Gibi ya.
Göz.
<laughs>
Aa!
Az sonra.
Evet arkadaşlar, yeni video.
Yo. Merhaba.
Suyumuz doluyor.
Evet. Suyumuz doluyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ıs- soruyu yanlış bilirsen ıslanırsın challenge yapacağız. Sorularımız var burada, suyumuz hazır.
Evet.
Su görün, suyu göster. Tamam. İlk ben başlayayım.
Evet gördüm dikkatli ol. Ben ıslanmak istiyorum bir bakalım. Soğukta ıslanmak.
Başlayayım. Dünyanın en büyük evi kaç metrekaredir?
Hadi bizim ev kaç? yüz on bin.
yüz on metrekare bayağı yüksek.
yüz on bin. üç yüz.
Çok düşük ya. Bence fazla söyle.
dört yüz.
Çık çık.
dört yüz tabii.
Çık.
Kesin mi?
Evet.
Çık.
İpucu vereyim istiyorsan.
Yok ya acık ıslanak.
dört yüz dedi. Yanlış bildi. Görmüyorsun değil mi sen?
Aa.
Dünyanın en büyük on bin metrekare.
Ya belli ne belli ne.
Evet Tolga.
Su.
Dökelim suyumuzu.
Kamerayı da dök. Ya abi korkuyorum ben, kafamı çarparsa.
Kağıdı ver bana. Oy. Dur, kağıt var.
Bu da çok ya.
Anne.
Yarın.
Olsun olsun, dök. Ya anne hayır, doldur. Dök. <laughs> Ya bana da geldi ya.
Anne. Aa!
Saçını düzelt.
Allah. Ne ben soruyu yanlış bildim ki. Aklıma koyuyor. Evet.
Ha.
Kurulan bir kurulan.
Elini bir kurulasın.
Dur bir havlu verin.
Tipe bak ya.
Aa ya böyle devam edecek, bana ne?
Evet, böyle devam et.
Yakından alalım.
Ben de tam.
Ne güzel.
Lan görüyorum. Bir düşemedim içine.
Hadi soruyor.
Ben
Kaç saniyeydi?
Kaç saniyeydi? Bir gün yirmi dört saat. yüz bin.
Yok be. Fazla.
yaklaştır kağıdı görmez.
beş yüz bin.
Tamam yanlış.
Nasıl yandı?
yüz bin dedi, fazla dedim, beş yüz bin dedi.
Daha mı fazla?
Aa, daha az dedi. Aa, daha az diyecekti.
Nasıl?
Tamam, seksen altı bin. Dört iki on.
Aa, bu dur. Telefon var. Dur dur. Telefonu şöyle tutayım. Benim telefon.
Allah.
Yeni telefon su geçirmez de.
Allah biliyor. Billah biliyor. Öyle bir şarkı vardı.
Uf, korkuyorum ya.
Anne bana gelir.
Yok.
Gelecek, bana da geldi.
Aa.
Dök.
Tam dökmedin ya.
<laughs>
Amca tam dökmedin yalnız.
Döktü oğlum, nasıl dökmedi? Gözüm.
Gözünü açamıyor.
Telefonu ver. Telefon suyu için. Oğlum bu nasıl challenge ya?
Islanmam bile ıslan.
Dünyanın en büyük karpuzu kaç kilo kilodur?
Diyarbakır'da herhalde fazla. Öyle bir.
Hadi kaç kilo?
Normal kaç oluyor?
Normal.
Norm.
İki, bir kilo olur mu? Karpuz. Normal.
Normal on kilo mu?
E, on kilo da var, on beş kilo bile.
yüz kilo.
Yaklaşsın.
Yaklaştıysan bitmiştir kardeşim.
yüz altmış.
Hayır ya.
Kaybetti.
yüz altmış yaklaşmıyor ki.
Ha, kaybetti
Evet.
Biraz daha yak.
dedi. Allah Allah, söyledi nasıl gene ıslanacağız ya.
Kağıt alalım.
Islanacak bana ne?
Islatmadan.
Kuşçuk. Biz ıslanıyoruz.
Kuşumuz da ötüyor orada.
Bizim değil de e, sokağın.
Bu kuşu hatırlayanlar vardır. yirmi dört saat balkonda.
Evet.
Vardı hep dört yüz.
Lan! Sıçtı.
Hadi.
Sıçtıydım.
Çok eğlenceli challenge ya. Dök ya, dök hadi, bekletme sen de acun gibi ya.
Göz.
<laughs> Gelir gelir.
Göz. Gözüm.
<laughs> Ağlama. Fener ağlama. Açarsın ya, bebelik yapma hadi ya. Bebe misin nesin?
Gözüne mi kaçtı?
Durduralım mı kaydı?
Evet.
Ertan.
Evet.
Tolga ağladı.
Ya gözüme kaçtı diyeyim. Ağzımda oturma benim ya.
Hadi sor ya hadi.
Soruyor.
Nereye?
Dünyanın en zengin adamı.
Kağıdı kapat.
Kimdi o ya?
Takip etmeyi unutmayın. Tak.
Microsoft'un sahibi miydi?
İzleyip abone olanlar var. Ne?
Microsoft'un sahibi mi?
Hayır.
Kimdi lan bu? O Arap olan adam mı? Apple'ın sahibi.
Hadi.
Aa, geçti galiba.
Oğlum bu nasıl soru ya?
Geçti.
Hadi hadi.
Geçti. Amazon, Amazon C E O'su Jeff Bezos. Bezos. Aa, ikinci de Elon Musk.
Ya nereden bileyim oğlum bu adamı ya?
İkinci de Elon Musk.
Elon Musk diyecektim. <laughs> Dök.
Elon Musk birinciymiş bu arada, geçmiş.
Şey var. Kağıt var, kağıdı sakla.
Yok yok, onu yapmam.
Ne kadar?
Bismillah.
Şöyle yandan dökeyim.
Dök. Bana gelmesin ama gözünü kapat.
Hadi ya, heyecanlandırma adamı ya.
Gözünü kapat abi de. Gözünü kapat. Anne bak abi de diğer tarafına dökmeyin. Ya diğer tarafı dökün korkuna.
Anne aksiyon mu yapayım ya?
Diğer tarafı.
Bundan sonra birer tarafınıza. Tamam.
Hepsini dök yüzümüzü işte. Değil mi?
Gözüne kaçmasın diye yap.
Allah abi de şey döküyor, hadi sen sor.
Tamam.
Abi de yalandan ya titriyor.
Ver. Bende sıra.
Titrek. Kağıt ıslandı ama.
Kağıt mı?
Gösterme kağıdı.
Dünyanın
İnşallah.
en uzun ağacı kaç metredir?
Bir ağaç kaç metre?
Oğlum. Bir ağaç on on beş metre vardır.
on metre var.
Hayır, on beş en uzun diye. Fazladır.
Çok fazla.
Evet.
bin metre.
Çok o.
iki yüz metre.
iki yüz metre.
Yakın mı uzak mı?
Uzak.
Nasıl? Daha mı düşük daha mı yüksek?
Onu bilemem.
Onu diyemez. Onu derse bilirsin.
Hayır, bilemedin. yüz on beş metre.
Ya.
Evet, ıslanır.
Aa.
Hani fazla.
Suyumuz geliyor.
Anam. Görmedin değil mi?
Aa.
Hadi dök dök, göze bak ya, yazık.
Aa şu telefon
Birden dök bütün suyu.
İyi. Ha, kapat gözünü.
Allah! Allah biliyor. Allah biliyor. Öyle bir şarkı.
<laughs>
Saçlarını attır.
Salak salak.
Ha.
Şarkı.
Al.
Arkadaşlar ya. Keko gibi çıktı.
Tamam. Gözün nasıl acaba, kırmızı mı?
Hı hı.
Doğum günümü kut.
Biraz kırmızı.
Hadi soruyor.
Arkadaşlar kaçıncı sorudayız be?
Üç benim.
Nasıl üç?
He?
Benim de üç doğru, hadi.
Dünyanın en fakir ülkesi.
Abi bunlar ne biçim sorular ya?
<laughs> Sen sorun ya.
Nijerya mı? Nijerya olamaz ya.
Şöyle de.
Dünyanın en farklı ülke neresiydi ya? Kafalar gitti orası mı? Neresiydi lan burası? Emre Durmuş'un zengin olduğu yer mi? Neydi orası ya? Afganistan. Afganistan ne alaka?
Yok.
Böyle aklıma geldi. E ne?
Geçti tam.
Ne? Ne?
Liberya.
Libya değil mi oğlum?
Liberya.
Of. Ver bugün hep ceza yiyin. Bu ne ya? Kağıt sakla.
Evet.
Ben şıklı dedim kardeşim. Abi de ne dökün? Kağıt.
Dur, yakından dökeceğim.
Yakından bilen dökme ya.
Yani abi de şu tarafı kuru arkadaşlar görüyorsunuz.
He.
Hadi. Aa, Öyle oluyor. Bak bu konuda ıslak değil. Sudan geldi.
Ya.
Tamam, devam.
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 Yalçın abi de soruyor. Kağıtçımcılık oldu ki.
Kurutalım.
Dünyanın en uzun yılanı kaç metredir?
Abi. Abi ben ne bileyim on metre.
Saçmalama, çık biraz.
on metre.
Ne?
Üç.
Düşük mü?
Evet.
beş metre.
Bir hak daha verin. Çık.
Hadi Allah.
Ortası.
sekiz.
Yedi.
Sekiz buçuk. Kaybetti.
Hayır tamam, yakın oluyordu.
Abi sekiz dedim yakın.
Ya!
Yakın.
Yakın. Ne atıyor o kadar. Ver.
Soruları da göstereyim Tolga'ya.
O fark etmiyor ki.
E su yemeyecek ya. Allah kahretsin ya.
Evet. Sen de bil.
Dördüncü soru yeter.
Bir ay kaç saniyede?
Bir ay kaç saniye? Diğeri kaçtı? Bir hafta, bir gün.
seksen altı.
seksen altı bin iki milyon.
Oo.
Ne? iki milyon değil biraz çık. iki milyon da biraz çık.
iki milyon iki buçuk.
Çık bir tane.
Yaklaştım abi. Ne?
Ee, tamam yaklaştı.
Yaklaştık bir daha.
İki buçuk, iki dört yüz.
Tamam iki, iki, iki milyon, iki milyon altı yüz bin tamam bildi.
İki üç yüz. Yaklaştım ama aşağı indi çocuk ya.
Bildi. Bildi.
Hadi.
Tamam, sıra bende.
Al şunu tatlıyı.
Sıra bende mi?
Açıptım he.
Al şunu.
Gerek yok almasına ya, kaybedeceğim zaten.
He.
Su. Bir tane soru daha var benim.
He tamam. Hadi su dökersem yaparım, alırım.
<laughs> Benim sorduğum sorulara bak ya. Dünyanın en ağır koyunu kaç kilodur?
Allah Allah.
Kilo mu?
Evet.
altmış.
Normal koyun kırk kilo oluyormuş.
He koyun mu? Ben de oyun diye.
Alt,
Normal koyun kırk kiloymuş.
altmış.
Normal bir koyun kırk kiloymuş bir.
Ha.
iki yüz.
Çok dedin gibi sanki.
Düş.
yüz elli.
Az daha düş.
yüz kırk.
Bilemedi. yüz otuz beş.
Aa yakın beş altı.
Yaklaşmadım.
Abicim ben...
Yakın beş altı beş altı. iki yüz yüz.
Tamam, birden hadi. Bitti benim sorular.
Nasıl sen bir tane daha var.
Bitti.
Nasıl yok muydu?
Evet, yılanı sordum. Beş tane demedin mi?
Evet sen dört tane sordun.
Senin son değil mi?
Evet.
Tamam hadi sor.
YouTube'un kuruluş tarihi.
YouTube'un kuruluş tarihi iki bin
Kaç?
iki bin iki bin iki değil. iki bin on.
Ay daha eski abi sen.
Eski değil bu.
İlk attıkları video beş yıl önce ise iki bin on beş.
iki bin on beş. Tamam yanlış mı?
iki bin on.
Yanlış bildin abi.
Kaç?
Bu, bunu doğum
iki bin beş.
Tamam bildim.
tarihi diyecek.
Ama iki bin beş doğum tarihi.
Bildim.
Ama yakın zaten iki binde olduğunu ben de teyzem de biliyor.
iki bin on dedim, bildim.
He yaklaşmışım.
Halam da biliyor.
Bitti mi soru?
Hadi.
Yapma yapma. Bir de orayı temizlemesi var. Atma yere.
Kaç soru daha mı bulsak ya?
Yok yok hadi gel.
Benim yedek sorum vardı.
Hasta olacağız biz hadi.
Kova dökelim mi ki?
Aa, yedek sorum vardı.
O son dökerim ikinizi.
Yok hadi neyse artık.
Bitti mi?
Evet.
Öyle mi?
beş yılda bin sekiz yüz yirmi beş günmüş.
Kaç dakika oldu acaba? Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Devamını gelmesini istiyorsanız yirmi like atmayı unutmayın.
Daha fazla değil.
yirmi like atarsanız unlusu gelecek.
Anlayamadım.
Görüşürüz hadi.